Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok şükür Aslı Nur'la
Buluştuk. <laughs> Ben de Reyhan.
şimdi maç yapacağız. Top arıyoruz. <laughs> Arkadaşlar topu aldık, göster. Voleybol topuyla futbol maçı yapacağız çünkü voleybol topuyla harika oluyor. Ben futbol topumu getirmedim. Şimdi gideceğiz.
Burada sizin orada şey de oynarız. Voleybol, futbol, paten.
Zaten bizim bizim binanın orada mı? Zaten bizim binanın orada futbol sahası gibi bir şey.
Ana bunlar gitmiş. Hadi gelin gidelim. Ha, bize jangalarımızı getirsenize.
Evet, şu an Aslı Nur'la birlikte maç yapmaya gidiyoruz.
Gel.
Arkada da ise Onur ve Emirhan var. Biz de gidiyoruz. Ya da
Çok iyi oynadığım söylenemez ama iyi oynarım yani.
ben her gün oynuyorum. Her gün durmadan oynuyorum.
Ben çok oynuyorum. Bizim mahalle maçları çok oluyor özellikle.
Biz binalar arası maç yapıyoruz. on sıfır yendik.
Bir şey söyleyeyim.
Tabii ben o zaman oynamıyorum. <laughs> Akıştırdım.
Gelirler diye çok korkuyorum. <laughs> Elisa eliyle suda... Ha Elisa çok...
Gelirlerse suyu buraya bu, bu. Gel.
Sanki çok ıslak.
Benim çektim. Topu ver.
Motor geliyor.
Kapı kapı. Bak kaldıracağım. Çek şimdi.
Dur. Dur döndürüp... Ablamız şov.
Erkek. Evet arkadaşlar, maçtan çıktık. <laughs> Sanırsın Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Artık çıkabildik.
Ben yedi gol attım.
Bu oradan bana attı hepsinden.
Öbür kalede, öbür kaleye attıklarımı da sayarsak on iki gol attım ben toplamda. Sen? <laughs>
Bak ben kabulleniyorum, ben kötü futbol oynuyorum.
Sonra voleybolda oynadık, tamam mı? Voleybolda beni görmelisiniz. Bir daha tut. Şöyle şimdi, tamam mı? Topu atıyorlar, top şurada. Vuruyorum. Öbürü atıyor, ben. Öbürü atıyor, yine ben. Öbürü atıyor, yine ben.
Yine ben.
Tamam mı? Hep böyle ayak vura vura gittim ben. Çok güzeldi bu arada, değil mi? Videosu şey değil mi? Evet arkadaşlar.
Tamam, ben de anladım. Tamam.
Aa, sesim değişti. Ha.
<laughs>
Oğlum Optimus Mami'ye dönüştüm. Aa, bak buraya. Aa!
Evet, biz şimdi gidecektik.
Kız dedi hadi bana kayıt.
Aslı Nur'lar onlar sabah gelecekti. Şimdi geliyorlar ama anneleri babaları değil.
Onlar yarın gel.
Sen de bir A diye bağırsana.
Ben?
Ya. Sen bağır.
Ok de.
Ben Optimus Prime yanına. Prime yanına.
Bak. Bak.
Ay gel. Seni yiyecek mi?
Araba geliyor.
Evet.
Gece bir de ben buraya çıktım.
Kız demiyor mu?
Gece bir de buradan alanı.
Hayır olmuyor. <laughs> Vardı.
Selamun aleyküm.